Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda ne kuzenim var. Birisi Sudenaz, birisi Ecrin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kuzenim değil. Sadece Sudenaz kuzenim, Ecrin kardeşim. Evet, hazır çekiyoruz. Ve başlıyoruz. Hızlı dövüş. Rakipleri bir pişman edelim.
Bir de kasmasa
Bir şey olmaz.
ben gitmeye çalışacağım.
Ben koruyorum seni.
Attım.
Aferin Ecrin.
Daha şimdiden 1-0 attık.
İlk golümüz geldi. İnşallah kazanırız.
Bir tane attık.
Bir anda çeviriyorlar ya, o yüzden inşallah kazanırız dedim de.
Allah.
Hadi Ecrin.
Çok kasıyor, ben ne yapayım?
Gel.
Ben öldüm beyler.
Öldüğümü bile görmedim.
Beyler demişim, pardon.
Öldüğümü bile görmedim ya.
Öldüm ben de. Aldık. Oh. Atamadı.
Atamadı iken. Geliyor şuradan, onu koruyacağım ben.
Ben çektim onu.
Ben kaledeyim.
Çektim ben onu.
Tamam.
Tamam.
Topa gideceğiz.
Hadi. Hadi gelin.
Bana at.
Top bende. Top bende.
Ben sizi oyalıyorum ben onları.
Ece sen ölüyorsun.
Oyalıyorum ben onları. Hadi. Atın hemen. Hadi Furkan at.
Şöyle yapalım.
Ah be.
Geberttim Shelly'yi. Frank'ten kaç. Frank alır seni.
Toptaki o.
Boya alıyorum ben. Ben Frank'i alıyorum.
Şöyle.
Tıkılı kaldı. Gel bakayım Shelly. Ben seni alayım. Geldim.
Öldürürsün sen onu.
Ece. Öldün mü Ecrin?
Öldüm ben. Şimdi doğdum.
Hı, tamam şimdi doğdun.
Allah.
Furkan öldü mü? Ölmemişsin. Hadi. İlerle. Koruyorum ben seni.
Dondum. Nereye ilerleyeyim? Dondurdu Frank.
Ecrin koruyorum. Ah ya niye donduruyor ya?
Öyle donarsınız işte. Ulti basıyor.
Biliyorum.
Geliyorlar. Gelmelerine izin vermeyeceğiz.
Ben öbür tarafı tuttum. Uf.
Hadi kendi kaleni.
<gasps> Nasıl kurtardım? Tam giriyordu.
Evet.
Tane Sudenaz.
Dondurdu.
Ben dondum mu? Ben de donmuşum.
Ben dondum.
Al şu boğuyu alaydım bari.
Aynen ya.
Ulti basacağım artık. Ama ulti basamadım işte.
15 saniye kaldı, dayanın.
Dayan yeter. Dayan kazandık. Dayan kazandık.
Atıyorum.
Kazanalım yeter bize.
Uuu, attım.
Uy.
Uy.
Oha!
Sudenaz. Helal be.
Müthişti. Yıldız önce ben aldım.
Helal be Sudenaz ya.
Son anda attım.
Bir dakika, ben kutu açıyorum. Hadi bakalım, inşallah karakter çıkar.
İnşallah bakalım diyelim.
Bakalım Sudenaz, seni bekliyoruz.
Çıkmadı.
Savaş topundan devam ediyoruz arkadaşlar. Hazır çekelim arkadaşlar.
Evet, hazır. Hazır.
Hazır böyle herkesin.
Az önce nasıl vurdun ama ya?
Hazır arkadaşlar.
Evet.
Çok
Bu benim ilk Brawl Stars videom.
kazanmamız imkansızdı.
O yüzden. Değil mi? Bu benim ilk Brawl Stars videom.
Evet.
Evet.
Bayağıdır da zaten yapmıyordum.
Evet arkadaşlar.
İnşallah yakında ben de çekerim.
Video sıkıntımız da vardı.
Ah, son anda kurtardım.
Uf.
Şöyle gideceğim.
İlk öldüydü, çektiydim yanlışlıkla. Hadi.
Öldüremezler.
Onu yaladım onları.
Ulti bas. Aa!
<gasps> Girmedi.
Bir de girmedi. Nasıl girmedi?
Bak sen öldü, sonra bana geldi. Attım. Adam geldi tam önüme.
Aa, Rico'yu nasıl alamadım ben ya? Bekle, geliyorum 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 geliyorum.
Biz geldik.
Ya.
Atarsanız çok güzel olur.
<gasps> Çekti gitti.
Of.
Aa, ulti sonradan bastı benim.
O bizi çekti. Onlar da gittiler.
İnşallah kaybetmeyiz. Vurmasınlar şöyle. Şimdi ya.
Gidiyor gidiyor. Çektim ben onu. Geldi yanıma.
Ah, çek. Tamam.
Tamam, aldım. Vur Furkan. Aferin. Allah gitti gitti gitti.
Onu kurtar, onu kurtar.
Uy.
Helal helal Ecin.
Ulti basarak kurtardım.
Helal Ecrin. Hadi.
At bana, at bana, at, koş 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 koş.
At Ecrin'i. At.
Aferin, tutamıyorsun ya.
Bekle bekle, tutmak önemli değil, adamı öldüreceğiz.
Ah ya, öldüm. Furkan öldür.
4 canım kaldı.
<laughs> 4 canı kaldı.
Ecin at, koş, at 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 at.
At Ecrin. Uç.
Ecin atmadın, sen bilirsin.
Atarsın. Atarsın.
Atamadım, öldürdü ya. Of, keşke sana atsaydım. Ama senin canı azdı. O yüzden atmadım da.
Çektim. Furkan uç. Ah be.
Öldü ama neyse.
Sen de onu öldürdün.
Olsun, ben varım.
Almamız lazım.
Ah.
İyi golleri var.
Koruyorum. Koruyorum. Ecrin.
En iyi oynadığınız, en iyi oynayışınızı oynayın.
Git. Ah, ah be Ecrin.
Atamadım ya. Kaçıncı atamayışım?
Ya kalenin dibindeyim. Ah be, basamadım.
Ya.
Gidiyor. 15 saniye. Hadi.
Dal dal full dal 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 dal.
Dalın.
Alıyorum ama işe yaramıyor.
Top nerede?
Max'te.
Hadi.
Of, kaybettik bunda da.
Hadi.
3 eksi yedim El Primo olduğum için.
Yapacak bir şey yok.
Ah be, tamammıştım.
3 eksi yedim El Primo olduğum için.
Sağlık olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Siziniz?
4.
3 yedim ben.
Ben de 3 yedim.
Arkadaşlar ben 4.
Ben Daryl alıyorum arkadaşlar.
Ben Jackie ile devam ediyorum.
Daryl'la devam.
Ben Shelly aldım. Bundan sonra herhalde.
Hadi bakalım. Yine.
Şöyle vuralım.
Hadi.
Dynamike'ın üstüne gidin, üstüne gidin Dynamike.
Al sen. Benim canım çok az patladı.
Tam atıyordum, vurduydum.
Yani Dynamike nasıl aldı ya?
Aynen.
Üçümüzün de canı az mıydı ki?
Herkes aynı anda doğdu.
Aynı anda doğduk.
Evet. Yok ettik.
Şöyle yapayım artık.
Hadi.
Öldürecekti beni.
Ben öldürdü zaten.
Max.
Atar atar.
Hayır.
<gasps>
Atamaz, atamaz.
Çok iyi öldü.
Evet, top bende.
Ultisi olsaydı atardı.
Ultisi olsaydı kötü olurdu.
Aa, orada Jackie olduğunu. Ay! Ay çok
Tamam, öldü.
Rix'le.
Riskli.
Evet.
Ecim risk bile diyemiyorsun.
Diyorum.
Ah, Ecrin.
Ah! Ah!
Ah!
Hayır! Ya!
Kurtarın. Kurtarın.
Hayır!
Lütfen. Hayır.
Hayır!
Yapacak bir şey yok.
Artık gol atacağız.
Olsun, bir dakikamız var.
Onlarda da Max var.
Geri durun, geri durun, geri durun, geri durun. Dynamike'lar var.
Dynamike ya. Dynamike nasıl böyle can azaltıyor? Bombası var çünkü. Vallahi öldük.
Attım Dynamike'a.
Neden atıyorsun? Sen çek şöyle.
Dynamike öldü. Max de Jack de ölüyor.
İyi oynuyor.
Böyle yapacağım.
Yalnız Dynamike iyi oynuyor.
Evet.
Hadi Ecrin.
Alamadım, Furkan aldı.
Hadi. Furkan at. At Furkan.
Nasıl atayım ya?
Dynamike ya.
Kimden ne bekliyorum?
Atamadım ya son anda. Arkadaşlar ya.
Allah! Ulti basamadım. Al sudan az, sudan az, sudan az koş.
Bekle.
Lütfen sana bağlı.
Attım.
Helal. Helal be.
Var ya nasıl attım bilmiyorum.
Berabere kalacak.
Ah.
Aa, öldüm ben.
Of. Ah be, öldüm. Hadi tutun.
Hayır.
Alın onu.
Aa! Ah.
Atmasın. Uf, ilk kez bu kadar çek.
Uzatmalar, uzatmalar, uzatmalar,
Evet,
Uzatma var.
uzatmalar.
evet, uzatma var.
Uzatma var.
Uzatma var.
Uzatma arkadaşlar.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım arkadaşlar.
Hadi oyalıyorum.
Ah. Ah.
Ben de.
Çabuk.
Yanlışlıkla ulti bastım herhalde. Sudan az sağa sola gitmeye çalış.
Ah, hadi.
Ah, yaptım.
Yes, yes.
Helal be. Helal Sudan az ya.
94 canımla.
Arkadaşlar mucizeler üst üste geliyor.
İkisini de nasıl attığımı bilemiyorum.
Gerçekten.
Ne oynayayım? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ne alalım? Ben Barley alıyorum.
Ben buna devam edeceğim.
Ben de bununla devam edeceğim.
Çok iyi geldi. Var ya nasıl yendik.
Evet, şöyle devam ediyoruz. Oo, kim beni öldürmüş? Poco beni öldürmüş.
Gidiyorum ben.
Kendi kalemize atmayalım da en iyisi kendi kalemize.
Sünas güzel oynamaya çalış.
Dur. Ah! 206 canım.
Ecin at, Ecin at, Ecin at, Ecin at.
Al. Aldı.
Ecin geri gel, Ecin geri gel. Gol atmak zorunda değilsin, geri gel.
Atacağım böyle artık. Yani atmamalarını istiyorum çünkü. Kaybetmek de istemiyorum.
Tamam.
14 rütbe olacak çünkü. Ya Dynamike alacağım demiştim.
Dynamike gebertiyordu beni.
Unutmuşum ya Dynamike almayı.
Dynamike öldüm.
Aa!
Ecin koru.
Aa! Ya!
Tamam geldim.
Çabuk. Poco da. Poco'yu öldür.
Hii, attı.
Nasıl attı? Oradan nasıl atıyor?
Şey ultili attı. Ben şimdi onların hepsini çekeceğim. Alın tamam mı? Çektim. Hadi atın. Ya bana niye atıyorsunuz?
Al onu.
Poco'nun ya çok az canı var. Yine attı. Attı. Gitti.
Of, oraya gidecek değildim de. Neyse şimdi.
Barley'i değiştiriyorum.
Şey biriniz Dynamike alsın.
Sen mi alacaksın?
Ya da sen al sen. Sen Dynamike al.
Ben El Primo alacağım. Hazır çekiyoruz arkadaşlar.
Hadi Ecin.
Evet.
Evet.
Hazır çekelim.
Ya ben Furkan alacak dedim.
Niye Dynamike almadın?
Oo, ben Dynamike almayacağım. Ben El Primo alacağım.
Almadı o. El Primo'yu aldı.
Of.
Karşıda Leon Crow şeyi.
Leon Crow. Oh.
Nasıl öldüreceğiz ya?
Yapacak bir şey yok.
Nasıl yapacağız bilmiyoruz. Belki daha iyi oynarız.
Onlar Leon'la Crow hızlı ölüyor, merak etmeyin. Crow'un canı az zaten.
Of. Ama zehirliyor işte.
Zehirlesin.
Beni en azından zehirlemedi de.
Hadi gelin hemen.
Ah! Ulti bastım.
Tamam hadi hızlı. Krova alırsın. Ben de top.
Tamam.
Attım.
Kırdım, kırdım, kırdım.
Attım.
Helal. Bak Leon kırı olduğuna bakmayın, alıyoruz.
Helal.
Aynen.
Alırız. Ezik oynuyorlar.
Efsane
Ezik oynuyorlar.
Bence de.
adam gibi oynasalar.
Ya beni zehirlemiş.
Git at sudan, git at. Boş ver, boş ver Shelly. Shelly'ye çok yakın durma.
Ah! Attım. At! Attım.
Helal be.
Helal.
Takım iyi, takım iyi. Tamam, takım iyi.
Evet. Dynamite alsın birisi.
Var ya. Dediydik ya nasıl yeneceğiz?
Dynamite'e gerek yok. Dedik ki Ecin. Dynamite.
Aynen iyi bence.
Böyle çok iyi.
Of, efsanevi çıkartmışlar. İki tane efsanevi var, oynuyor.
Biz bile yendik.
Aynen, oynamayı bilmiyorlar.
Onlar zaten arkadaşlar hesaplaşma hero'lar olduğu için yani savaş topuna pek etki edemedi.
Evet.
Hazır çekiyoruz.
Hazır çektik ve oyuna başladık.
Çektik, başladık.
Evet. Hadi bakalım.
Topa koşmayın, topa koşmayın. Bekleyin önce adamlar.
Aynen. İlk öldüreceğiz adamları.
Ben şöyle bak, onlar koşuyor. Ondan
Tamam.
Aynen.
sonra ölüyorlar.
Ben
Onlar oldu mu? Ben alırım. Atarım ben. Sıkıntı yok. Siz adamları alın yeter.
Böyle yapacağınız.
Uf.
Primo.
Ultiyi boşuna kullanmak istemiyorum şu an.
Ah be, tam atıyordum.
Canım azdı. Tabii öleceğim.
Geliyorlar.
Kır sen orayı.
Ben varım burada. Ben buradayım.
Yok bir şey yok. Her yeri kırdım. Artık bomboşlar.
Evet. Ben aldım, ben aldım.
Ecin kaç, Ecin kaç, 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 kaç.
Hadi.
Attım şöyle.
Atamazsın.
Attım.
Atmaya çalışma, kaç.
El Primo kırar burayı. Kırdı.
Kırsın, kırsın.
Bir şey olmaz.
Kırsın, kırsın, kırsın.
Shelly geliyor. Aferin Ecrin.
Tamam, tamam, aferin, aferin Ecin.
Aferin. Ecrin tamam.
Ecin Sudenaz'a doğru oyna.
Ama beni koruyun.
Sudenaz'ı yok.
Ver. Ver, ultim var, ver.
Sudenaz'a doğru oyna. Sudenaz'a oyna.
Sana vermeye çalıştım.
Ya. Gelin bakayım siz be. Korudum bayağı. Hadi Furkan atabilirsin. At.
Oh, girdi.
Aferin.
Attık, attık.
Seni korumaya çalıştım.
Hadi gidin.
Kırdım kafalarını. At, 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 at.
Alın. At Furkan. Aferin.
Easy.
Bitti. O yıldız oyuncusu.
Bak takım çok iyi. Bak bu takımla alırız.
Aynen.
Hiç değiştirmek yok. Ben hemen hazırımı çekeceğim.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Hazır, hazır. Hemen hazır. Yine hazır.
Hazır hemen.
Devam ediyoruz.
Evet.
Son maçımızı da atalım. Sonra Kutu açılımları da gelecek arkadaşlar yakında.
Vur Ecrin.
Cezasız olacak. Cezalı yapamayız. Yapamayız yani.
Geliyorum. Ultim var. Oyalarım ben onları.
Oo, canımız aynıydı ya.
Primo kendi yerini kırdı. Aferin sana.
Aa.
Gel bakayım sen.
Bunlar ezik oynuyor ya. Yeneriz.
At Furkan.
At.
Aferin.
Ben geriden gelirken siz tıpış tıpış atıyorsunuz.
Bakalım. Hadi. Bayağı azalttı kişileri.
Allah.
Tamam ben geldim.
Ama onlar da bizi azalttı.
Ultim vardı da.
Tamam ben çıktım.
Ben de çıktım.
Öldürürüm onu.
İnşallah atamazlar.
Hemen hem de. Hadi. Doğdunuz. Sen niye kırıyorsun ya?
Bizimkini de kırdı ya.
Kırsın.
Vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Top bizde.
Vur çabuk. Ultisi var.
O da öldü, ben de öldüm.
Gidiyor.
Kendi kalesine mi atacak? Ne yapıyor?
Yok. Atmaz. Ah be.
15 canla ya. İki kişiydik bir de ya.
15 canlı.
Can neyci?
Bu sefer öldün.
At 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 at.
Öldüm.
Ya nasıl?
At Furkan. Kaç.
Ultim.
Allah.
İnşallah ultim boşuna gitmemiştir.
Ultisi bitti.
Çok bir şey yok.
Korudu.
Ha, aferin aferin.
Korudu.
Dal.
Artık gol yememek için ne yaptıysam ne yapıyorum.
Hadi. Çabuk. 40 saniye dayanın. Veya gol atalım. Geldim ben de.
Aa.
Hayır.
30 canı kaldı.
Tamam yok bir şey.
30 canı kaldı.
Yok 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 yok.
Vur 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 kafa.
Ah ya.
Aferin ya. Çektim.
Devam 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 devam.
Daha kötü oldu.
Hayır daha kötü olmadı.
Daha kötü oldu. Canlarını azaltmadın ya.
Hadi atın.
Biz de mi top? Nasıl atalım?
Uç. Furkan öldür onu çabuk.
Öldürdüm öldürdüm.
Hadi. Uzatma veriyor.
İnşallah gol atamazlar.
Ah be atamadım.
Of. Gelecekler ya. Hiçbir şey yok zaten.
El Primo atar.
Atar zaten de.
Ultisi basarsa.
Kim kim atıyor lan?
Hadi atalım şu golü.
Kim kim atıyor?
Bitti. Attım.
At!
Attım.
Oh!
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
42 saniye kala.
Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.